Kızılcık Şerbeti'nin yüz ikinci bölümünü konuşalım. Geçen hafta Işıl Hint dizisi entrikalarıyla Mary ve Mustafa'yı aynı odaya kapatmış, ikiliyi fingirdeşmiş gibi göstermişti. Yeni bölümde Mary durumun saçmalığını tane tane açıklamaya çalışsa da Nilay'ı inandırmak ne mümkün. Kızın gözünü gerçek anlamda kan bürümüş bir kere. Ama Mary de Nursema da akıllı, olayda Işıl'ın parmağı olduğunu şıp diye anladılar. Ama yarım akıllı Doğa'yı ve uçkur bağımlısı Abdullah'ı inandıramadılar. Mary de
Eee sizinle mi uğraşacağım lan ben?
diyerek evi de şehri de terk etti, memleketi İzmir'e döndü. Özetle Mary'nin bebek mamasıyla başlayan macerası bebek kakasıyla son buldu. Yani Mary bok yoluna gitti diyebilir miyiz? Peki Mary gittiğine göre herkesin birbirine itelediği ev hediyesi borcamlar gibi bir türlü yerini yurdunu bulamayan Alev bebeğe ne olacak? Işıl onun cici annesi olabileceğini iddia ediyor. Ama Alev'in Işıl'ın elinde heba olmasına gönlü el vermeyen koca yürekli Kıvılcım teyzesi durur mu? Çıktı Abdullah'ın karşısında çatır çatır yeğenini savundu.
Nasıl? Alev'e Işıl mı bakacak?
Bir mahsuru mu var?
Var tabii ki.
Öneriniz nedir?
Hayat'ı Alev'in bakımına alın. Zaten en çok ona alışkın. Öylece geçiş süreci daha kolay olur. Bebeğin düzeni de sürekli değişmez.
Ya kendi anneniz size böyle fedakarlık yaptı mı? Sana helal olsun Kıvılcım.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik.
Işıl bebek konusundaki öneriyi kabul etti ama bu durumda Hayat artık mutfaktan sorumlu olamayacak, patlıcan oturtmalar yapamayacak. O zaman mutfağa kim bakacak?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar?
Yok lan, o banyoydu, neyse. Işıl mutfağı köylü, sefil ve ölümlü Zülkar'a emanet etmek istemediği için başta Koray olmak üzere kendi ekibini işe aldı ki pastalara zehirleri daha kolay koyabilsinler. Ama Koray'ın gözü yükseklerde. Işıl'ın hayat tarzını görünce Pembe'nin ölümünü kimseye söylememesi karşılığında Sims'i yeni keşfeden on yaşındaki yeğenimiz gibi
Modern loder, modern loder.
yapmaya başladı.
Ya bana hakkım olan parayı verirsiniz ya da Pembe Hanım'ı sizin öldürdüğünüzü herkes öğrenir.
O sırada Nursema her şeyi duymasın mı? Yo, duymadı. Yani fragman, daha doğrusu hislerimiz bize duymadığını söylüyor. Çünkü ses kaydı alacak refleksleri henüz gelişmediği için odaya laps diye girecek. Peki Deli Mustafa ne yapıyor? Ha yok, bu değil. Yok, o da değil. Heh. Hayatını sürekli bir şeyler izlemekle geçiren Mustafa, Arif'in Manchester'a attığı golü ararken konu silahlara geldiği için mecbur birini vuracak. Adam üçlü saklama kabı sipariş eder gibi silah siparişi verdi ya la. Ha şey mi olacak mesela? Alo, ben hedefimi vuramadım da memnun kalmazsanız otuz gün içinde iade diyordu. Herkesin ilk tahmini Mustafa'nın hedefinde Işıl'ın olacağı yönünde. Ama çıbanın başı Abdullah ve onun uçkurunun başı, şey pardon bağı olduğu için hedefinde Abdullah da olabilir. Ama Mustafa Meri gibi kendini tablodan çıkaracak da olabilir diyor. Hepinizi şakasız, komikliksiz, ciddili pembe karakter incelemesi videomuza bekliyoruz. Şerbo ve diğer dizilerden yakaladığımız detayları merak edenlerinizi ayrıntılı haftalık bölüm incelemelerimize, ben Türk dizisi izlemiyorum yalnız diyen aşırı havalılarınızı ise dijital platformlardaki yapımları tanıttığımız veya incelediğimiz yazılarımıza, hepsi için sitemiz Dizicinin Rehberi'ne bekliyoruz.